Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayardan dinozor oyunu oynayacağız. Yani internet bağlantısı yokken çıkan oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika, ses açmam lazım. Sesi açtım. Şöyle izleyin. O sırada ben de oyuna devam edeyim. Hadi bakalım. Abi bilgisayardan çok zor. Bilgisayardan zor. Tamam, bilgisayardan zor olabilir. Ya. Ama bu kadar da zor olamaz. Yani zor olabilir ama arkadaşlar neyse, rengi ben Godzilla olacağım. Bakın Godzilla, Godzilla. Godzilla olduk. Godzilla, hop başladık. Hadi bakalım. Abi zıplamıyor. Neyse, farklı oyunlar deneyeceğiz bugün. Neyse, bunu denemeyelim. O zaman Google oyunlarını deneyelim. Şuraya Pac-Man yazıyor. Ayrıca şöyle Pac-Man yazarsanız çıkar. Ama ben yine de sizin için yazacağım. Allah. Ay ay, yanlış yazmışız. Pac-Man. Pac-Man işte bakın. Bu çıkana tıklayacaksınız. Sonra arkadaşlar burada Pac-Man de var. Aşağıda bir sürü oyun var. Bunları bilmeyen yoktur. Bakın emoji atölyesi. Allah, bunu girmeyeceğiz. Şu an ben emoji atölyesi. Emoji atölyesine bayılıyorum abi. Çok güzel. Oyunu göstereyim. Bence siz de bayılacaksınız. Tableti şöyle ayarlamaya çalışıyorum koymaya. Tamam, şu konumda iyi. Arkadaşlar tableti kusura bakmayın. Biraz tableti ayarlamaya çalışıyorum da sonra. Yani durmasını sağlamaya çalışıyorum. Tamamdır, şunu koyarsak.
Şöyle olması lazım. Arkadaşlar biraz bekletmek zorundayım da kusura bakmayın, tamamdır. Şu an çok iyi. İnşallah gözüküyordur üst taraf. Yani şu an ben buradan görebiliyorum da. Gireceğiz. Ha, girdik. Üst taraf gözüküyor. Üst tarafın gözükmesi için şöyle olması lazım. Bir de arkadaşlar 2 dakika şöyle yapmak zorundayım. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Böyle çok iyi oldu. Şimdi burada gördüğünüz gibi emoji çıkacak ve buradan gördüğünüz gibi olacak. İsterseniz kopyalayabilirsiniz. Mesela ilk emojimizi ne seçelim? Şu olsun bakın. Bu çıktı. Bakın köpek böyle bu işaretten yapıyor. Şimdi bak bunu değiştireceğim. Bunu da koyacağım. Bakın böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Şunu koyarsak hem küfür ediyor mesela bu. Uy çok iyi oldu. Şimdi şu palyaçoyu koyalım. Bakın böyle. Ateş koyalım. Bakın böyle oldu. Mesela anladınız yani. Ama emoji atölyesi böyle işte. Pastel boya. <laughs> Ha, yüzüne boya gelmiş. Çok değişik. Telefon. Oy arkadaşlar bunu kopyalayacağım ben. Bu çok güzel. Neyse bu oyunu anladınız. Bu oyunu da oynadık. Güzelmiş. Şimdi başka oyun oynayacağız. Arkadaşlar buradan çıkıyorum şu an. Şimdi Pac-Man oynayalım mı? Ama bununla oynamak bayağı zor. Aslında yani oynanmıyor gibi bir şey. Ama ben ne de sizin için oynayacağım. Hadi oynuyoruz. Bakın gitmiyor. Aa gidiyor. Çok iyi. Ya of. Abi gittik. Neyse daha hakkımız var. Hadi git şuraya git. Arkadaşlar oyundan attı bizi. Neyse bizi arkadaşlar göremiyorsunuz ama blok kırıcı oyununu oynayacağız. Bakın bunu. Oynayalım. İnşallah gözüküyor zaten. Ben şöyle gözükmeyeyim.
Ben gözüküyorum ya, yansıyor. Neyse. Buradan böyle şu End'in yanındaki şeye basıyorum. Tamamdır. Abi yenildim. Ama kameraya bakacağım diye yenildim. Neyse. 3 hakkımız var arkadaşlar. Ya arkadaşlar bunu da oynamıyorum. Hem yansıyor şeyden beni görüyorsunuz. Ben yüzümü göstermek istemiyorum. XOX var. Hadi XOX oynayacağız. Ben X'im arkadaşlar. Koydum çarpıyı. Burada karşımızda bot var. Hiç kimse yenemedi. Beraberlik. Bir daha oynayacağım. Ben her zamanki gibi ortaya koyacağım. Oraya koydum. Oğlum bu yapay zeka, bu bot da az değil ha. Abi bir yapamadım ya. Sürekli beraber. Ben bu oyunda çok iyiyim. Bu sefer şuraya koyayım bakalım. Abi bir şaşırmıyor adam ya. Yani robot. Adam dediğim robot. Ana! Sıkıştırdı ya. Sıkıştırmamıştı. Son olarak şu oyun ve şu oyun kaldı. Bence ilk bunu oynayalım. Hafıza oyunu. Merak ettim çünkü. Hiç de oynamamıştım. Burada bu var, bu var. Ha oyna var mı? Ana oyna yazıyormuş aşağıda. Ben onu fark etmedim, bir dakika. Tıkladım birine. Bu ne be? Arkadaşlar bunu hiç anlamadım. Ha, yok arkadaşlar ben bunu anladım da yani zor. Yapmayacağım. Bunu oynuyoruz. Hadi. Dön. Döndürdüm, döndürdüm. Dön, dön, dön. Döndürüyoruz. Ne geldi? Sehin. Ne anlam? Arkadaşlar şunu oynamayacağım. Çünkü bu kumar olabilir. Haram çünkü. Mayın tarlası. Oynayalım bakalım. Arkadaşlar yılan oyununu da göstereceğim de ben ha bayrakları böyle dikiyoruz. Diktiğimiz yerlere koyacağız. Dokunacağız herhalde.
Ben bunu anlamadım. Zor yapalım. Onu ne? Arkadaşlar ben bunu oynamayacağım yani. Anlamadım bunu. Arkadaşlar şu yılan oyununu göstereceğim de. Olmuyor ya. Bir deneyim hatta arkadaşlar, siz de görün. Bakın olmuyor. İyi izleyin. Bakın. Sadece bir tek hareket edebiliyor bakın. Bakın olmuyor. Şuradaki şeye dokunuyorum, başka bir türlü olmuyor. Bir deneyeceğim. Bak şu an klavyenin tuşlarıyla deniyorum. Aa, klavyenin tuşlarıyla oluyormuş. Arkadaşlar yapıyoruz. Hop, hop, ama böyle de çok zor. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.